Kızlar ne yapıyor? Yağmur ne yapıyorsunuz?
Araba sürüyoruz.
Aferin kızıma. Yaprak sen ne yapıyorsun? Ne oldu kızım? Yaprak bir şey söyleyeceğim. Boş ver arabayı. Gel baban şeker saklamış, hemen şekerleri alalım Yaprak. Koş koş koş. Abla ne? Yağmur. Yağmur. Ne yapıyorsun sen? Aa, buldun mu şeker yoksa? Gel ablaya gösterelim. Gel gel koş koş koş. Hadi ablaya gidelim. Yağmur. Gel gel bak Yaprak ne buldu.
Ne buldu?
Gelsene. Bak baban şeker saklamış etrafa. Şekerleri buldu. Bakalım neredeymiş? Aa, Yaprak ikinciyi buldu.
Aa, şeker buldum, şeker buldum.
Sen de buldun mu? Yaprak ikinciyi buldu.
Aa, orada da sanki bir tane var.
Hadi gel. Gel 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 bulalım hadi.
Aa, şeker.
Yaprak bak burada da var Yaprak. Gelsene Yaprak bak burada da var.
Al bakalım.
Al kızım. Başka nerede var acaba Yağmur gel.
Arayalım, arayalım.
Arabayla mı arasak acaba Yağmur?
Aa, şurada bir tane daha varmış.
Yağmur.
Efendim.
Arabayla mı arasak acaba? Sen arabayla hızlı gidiyorsun ya, bence arabana bin hadi.
Bence de. Tamam.
Yaprağı da al kucağına. Yaprak tamam sen de bin ablanın kucağına, şekerleri toplayalım hadi. Bak ya nasıl koy. Yaprak bütün şekerleri toplayacak. Acele etsen iyi olur Yağmur hadi. Gel kızım.
Aa, şurada da bir tane var.
Nerede var? Aa, nerelere bırakmış o. Yaprak gel gel gel. Koş. Ablanın arabasına bin kucağına, hemen beraber şeker toplayın. Bin ablanın kucağına. Otur. Otur ablası al yaprağı da.
Yapanın arkasına yaprak.
Aa, arabanın arkasından da oldu Yağmur.
Evet.
Yaprak kaç tane şekerin var? Bakalım sayalım mı? Kaç tane?
Anne, nerede? İki tane.
Ne nerede? Şekerlerin orada, say bakayım kaç tane şekerin var. Evet. Ay bir sürü şekerin olmuş senin ya.
Haydi haydi.
Hadi Yağmur hadi koş.
Biraz daha edelim be. Yaprak kucağıma bin.
Yaprak bin ablanın kucağına, şekerleri toplayalım hadi. Hadi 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 Yağmur, baksana Yaprak bütün şekerleri topladı. Kızım hızlı gitme öyle, sağa sola bak biraz Yağmur.
Aa dur. Şurada bir poşet görüyorum.
Ne poşet al bakayım oradan da al.
Yaşasın.
Buldun mu?
Buldum.
Yaprağı ver ablası şekerleri, hadi git de ablaya ver.
Hemen.
Ablaya ver diyorum ya, kardeşine ver. Koş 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 hadi. Sür arabana.
Al bakalım.
Aferin.
Hadi şimdi şu çadırın içine de bakmak istiyorum.
Başka var mıdır acaba? E bak bakalım çadırın içinde var mı? Sanki Yaprak oradan aldı ama ilk başta Yağmur.
Sus be.
Orada yok. Bence başka yerlere bakmalısın.
Aa şurada da var.
Sandalyedeyim. Aa, her yere şeker koymuş baban ya. Yaprak kaç tane oldu şekerin?
Bir sürü şekeri var yaprağın.
Bakayım. Kaç tane oldu kızım? Oo, bir sürü şeker vermiş ya abla sana.
Bir tane daha buldum.
Bir tane daha mı buldun?
Evet.
Ya Yağmur bayram şekeri toplar gibi şekerleri topladık ya. Bir sürü şekerimiz oldu. Oo, Yaprak attı bütün şekerleri. Bence var ya geri dönüp bir tekrar bakmak lazım. Bitmedi, daha var bence. Baban her tarafa koymuş şeker.
İstiyorum ben.
Ya gel hadi gel gel. Sen de gel. Çık çık çık. Abladan önce topla şekerleri.
Buldum.
Buldun mu? Ya ablası ver bakayım yaprağı.
Oo, arabanın altına doldurmuşsun şekerleri yaprak.
Doldurmuş şekerleri.
<laughs>
Hadi yaprak gel bakalım başka var mı şeker? Hadi koş. Koş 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 koş. Yağmur sağa sola iyice bak tamam mı kızım?
Tamam.
Şöyle altlara mantlara her tarafa bak kızım. Var mı ya? Bakalım şöyle çiçeklerin arasına koymuş mudur acaba baban?
Bakalım ve çiçeklerin arasına da.
Ay yok gibi görünüyor ya.
Hayır hayır yok.
Yağmur bitti mi acaba ya? Bence bitti. Baksana bir sürü şeker şey yapmış baba ya.
Olabilir. Bence de ve bence dönelim tekrar bakalım.
Bence de. Koş yaprak koş bak orada. Aa orada bir tane oyuncak ev var. Yaprak git bak hemen koş. Yaprak koş koş. Oyuncak evin içine de bakın. Onu görmemişiz bak.
İki tane.
İki tane mi var?
Evet.
Oo, iki tane daha bulduk. Ver ablası. Ablası ver ona. Yaprak şekerleri ablanın arabasına koy sürelim hemen arabayı.
Hadi yaprak.
Hadi Yağmur. Hadi kızım. Var mı başka? Aa orada da bir tane var gördüm.
İki tane daha var. Evet.
Kalmasın orada şekerler. Hadi götür koy yaprak.
Evet, bir sürü şeker topladı.
Yaprak bin arabaya hadi. Arabaya bin, arabayı sür kızım.
Bin bakalım.
Ablası sen de arkadan it kardeşini. Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Ha, onunla çalışmıyor. Gel gel ablanın arabası onunla çalışmıyor. Gel sen.
Gel gel.
Gel bin arabaya hemen. Hadi kızım koş. Yağmur sen arkadan kardeşine destek ol tamam mı?
Hadi bakalım bin arabaya.
Bin yaprak. Yaprak. Sen bin buna. Buna bin. Bunu sürelim hadi.
Hadi yaprak bin arabaya.
O zaman Yağmur sen bin arabaya. Hadi bin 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 hızlıca hemen ileri vites.
Ben de.
Sen de mi bineceksin?
Bin bakalım. Hadi yaprak düt düt.
Kızım o çalışmıyor çalışmıyor. Gel o bozulmuş yaprak. Gel ablanın kucağına bin.
Gel. Hayır onları oraya bırakacak sonra buraya binecek.
Düşürdün mü yere şekerlerini?
Biz iki tane
Aa yaprak şekerlerini yere düşürmüş. Hadi gel. Gel hadi gel. Ablanın kucağına bin gidelim. Aferin kızıma süpersin yaprak.
düt düt. Hadi gel yaprak düt.
Hadi gel bekliyor abla. Yağmur.
Efendim.
Kaç tane şekerin oldu acaba?
Bir sürü.
Aa baban geldi.
Şekerleri kim aldı?
Aa koş koş yaprak kaç kaç baba geldi şekerleri almaya.